Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz VIP Fizik kanalına hoş geldiniz. Gençler, bildiğiniz üzere birkaç gün önce YouTube'da bir çekiliş videosu yayınladım. Ve burada Instagram üzerinden 20 kişiye fizik denemesi hediye edeceğimi söylemiştim. Bu denemeler Aydın Yayınları'nın fizik denemeleri. 10 tane Aydın Yayını'nın AYT fizik denemesi, 10 tane de Aydın Yayınları'nın TYT fizik denemesi. Önce ilk 10 kişiye TYT fizik denemesi, 11 ile 20 arasındaki kazanan kişilere de Aydın Yayınları'nın AYT denemesi hediye edilecektir. Bu sözü vermiştim. Şimdi arkadaşlar hep birlikte birebir göreceksiniz kimlerin kazandığını ve o kişiler bana fizikogreten@gmail.com hesabına bilgilerini göndererek hediyelerini bir an önce ulaştırmak istiyorum. Arkadaşlar linkimizi yapıştırdık. İşte 20 kişinin talihli olacağını söylemiştik. Ve video altına da istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz şeklinde bir paylaşım yaptığım için burada her kullanıcıyı bir kere say demiyorum arkadaşlar. Çünkü orada ben demiştim ki yorum serbest, istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz demiştim. Dolayısıyla bu şartı işaretlemiyorum. Sonra hocam niye işaretlemediniz demeyin. Şimdi arkadaşlar yorumları getiriyoruz. Bakalım video altına, link altına kaç tane yorum yapılmış. Instagram'daki çekiliş linkinin altına 1022 tane, postun altına 1022 tane yorum yapılmış. Bu 1022 yorumun tabii ki bazıları aynı yorum. Ben gördüm bunları. Ancak söylediğim gibi ben o şekilde bir izin verdiğim için bunları devre dışı bırakmıyorum. 1022 kişinin içerisinden 20 kişiye hediyelerini vereceğiz. Evet, yorumlar getiriliyor arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Ve yorumlar geldi. Şimdi çekiliş süresini belirtelim. Burada 5 saniye ya da 8 saniye mi olsun? Biraz fazla olur. 5 saniye olsun. Ve çekilişi başlatıyoruz. Önce katılımcıları görelim mi? Hadi katılımcıları görüyoruz arkadaşlar. Bayağı bir katılımcı var gördüğünüz gibi. Ama yine de beklediğim kadar çok değil açıkçası. Çekilişi başlat diyorum. Ve talihliler sırayla belli olacak. Herkese şimdiden hayırlı olsun diyorum. Beyza Kollayan, Büşra 29, Turan Bilgeç, Liseli Blok, öyle mi yazıyor? Evet, değişik isimler de var arkadaşlar. Hep birlikte görüyoruz zaten. Bunları yayınlayacağım ben hem Instagram'dan hem de YouTube hesabımdan bunları yayınlayacağım. Oradan bakabilirsiniz tekrar.
Evet, yaklaşık 5 kişi kaldı. Feyza Soyer, Zahide, Nagihan, Beyza, İrem ve arkadaşlar Doğru Yol Fatma şeklinde bir arkadaşımız. Gençler hepinize hayırlı olsun. Şu söylediklerimi dikkate alın arkadaşlar. Şimdi bu çekilişi kazananlar fizikogreten@gmail.com hesabıma yarın akşam son arkadaşlar. Yarın akşama kadar önce isim soyisim, sonra adres, daha sonra telefon numarası ve TC kimlik numarası. Bu 5 tane bilgiyi güzel bir şekilde yazın arkadaşlar. Bana mail olarak atın. Altına da hocam işte mümkünse TYT olsun, mümkünse AYT olsun gibi yazabilirsiniz. Yani AYT'si vardır sende, TYT istiyorsundur falan olabilir. Ben onları ayarlamaya çalışacağım ama söz vermeyeyim. Şunun sözünü verdim. İlk 10 kişi TYT fizik denemesi, son 10 kişi de AYT fizik denemesi hak kazanmıştır diyorum. Bir sonraki çekiliş videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.